Evet, evet arkadaşlar, karşınızda arkadaşlar. Welcome to the Exprolation Craft oynuyoruz. Gel Exprolation Craft'ta videosunu video çekme video çekmeden önce video dışı maden kastım. Vallahi kayboldum sandım. Yani kayboldum. Maden tuttum. Taş kazma kırıldı, taş kazma kırıldı, taş taş kazma kırılınca hemen şey yaptım. Hemen şey yapmaya gittim. Hemen şey yaptım kendime. Bir tane bir tane demir, bu demir bulmuştum. Zaten ne kadar market vardı. Market kutusundaydı Allah'tan. Oradan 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 demir çıktı. Demir çıktı dedim. Demir teker teker demir topladım oradan ben zaten. Ben zaten oradan teker teker demir topladım. Ondan sonra sonrası sonra e, sonra işte biraz da demir topladıktan sonra devam edeceğim evime. Evime devam ettim. Ondan sonra acaba ne oldu tahmin edin. Ondan sonra şey oldu. Ondan sonra acaba ondan sonra demir topladım. Ondan sonra ondan sonra içinden odun da çıktı. Odun, odunları da odunları odunları aldım vardı. Odunları aldım. Ondan sonra demir olunca üç demirden demir kazı yapıp böyle yukarı. Yani kazdım, kazdım yani yukarı tekrar çıktım. Yani ama ben size bir şey söyleyeyim ya, çok zordu yani, çok zordu. Ya ben ne yaptım biliyor musunuz gençler? Yani gençler, yani gençler, yani gençler ben video dışı yani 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 gençler ben video dışı ne yaptım biliyor musun? Tahmin edin ya, tahmin edin. Ne oldu biliyor musun? Ne yaptım? Gençler. O ne oğlum, hepsi buraya yerleşiriz biz oraya. Hepsi yerleşiriz. Hepsi yerleşiriz. Değilse kalsın. Ha, ev değilmiş. Gençler ben size bir şey söyleyeyim valla. Aynen çıkabilirim. Çıktım geldim. Buradayım. Bu taş kalmış. Bunu yaptım. Bakın nasıl göstereyim. Abi envanter rezalet. Abi bir dakika. Bir dakika, dakika kapına bak bir dakika. Gençler envantere baksanıza. Gençler envanter şu rezalet. Envanter rezalet rezalet. Envanter rezalet ya. Bir sürü taş var. Taş falan var bir sürü ya. Neden mi? Çünkü maden kazdığımız için bayağı bir taş vardı. Taş topladım, bayağı bir taş çıktı oradan. O taşlarda da taşları topladım, yukarı çıktım. Kalan taşları da kendime şimdi bir tane ev yapıyorum. Bu kadar yani çok zor yani. Ben bu World sıfır gençler. Yani oyuna dünya sıfır, dünya sıfır, sıfır. Abi biraz bir şey göstereyim mi? Bak şimdi bak, koyuyorum tamam mı? Sen neyim ya, tamam mı? Bak bir kere oldu biliyor musun? Bak şuna çıkıyorum tamam mı? Böyle koymuştum onun sucuğunu. Onun sucuğu. Orada bir yani bir hareket ederken hani, hani çıkarken oraya çıkarken ne oldu biliyor musunuz? Karakter bir düştü. Yarı kalbi, yarı canı kaldı ya. Yarı kalbi kaldı, yarım kalbi kaldı. Ya böyle bir saçmalık görmedim ya.
Oyunda ametist zırh olmuştu bir kez de oyunda olmuştu biliyorsunuz gençler. Abi ben bu oyunu bitin bir oyun bu oyunu bu oyunu bir sonu yok yani bu oyunda portal var ama portal çalışmıyor. Ya portal çalışmıyor yani. Nasıl söyleyeyim, portal düpedüz çalışmıyor ya. Yani yani göre benim oynadığım yine göre benim oynadığım yine göre benim oynadığım oyun yine göre benim oynadığım oyun olan Exploration Craft'ta da hmm, Exploration benim oynadığım Exploration Craft Craft gençler. Gençler tıpkı Minecraft gibi Minecraft gibi Minecraft gibi en bir tane en dragon, bir tane dragon, bir tane boss var zaten o boss için. Oyundaki portal gençler, oyunda gelen boss yok. Bu oyunun sonu yok. Oyunun hiç sonu yok ve oyunda boss filan yok. Ya o portal size götürüyoruz ya o portal gençler, o portal galiba bildiğim kadarıyla gençler size ametist dünyasına götürüyor. Oyundaki ametist, oyunda ametistten eşyalar var. Altından demirden var ama oyunda elmas yok. Sadece oyunun en değerli şey sadece abi sadece şey ya. Abi sadece abi sadece şey yani. Abi sadece abi oyun amacı sadece abi oyunun şeyi sadece abi oyun sadece yani sadece ametist var sadece ametist yani oyunun en değerli şeyi sadece ametist. Dedik erken düştüm. Çık şuraya. Çık çık. Çık çık çık. Da çık. Kanser olup da çık çık. Şuraya koş şuraya. Bak. Bak oyunda bak böyle dedim. Oğlum üç blok şeyine düştüm. Bir canım gitti ya. What? Canım gitti. Yarım canım gitti gitti bir de. Oha yani bu oyun can mekanizması abi hata saçma. Lan! Yeter düştüm. Düştüm. <laughs> Yeter lan dur bir dakika. Ha böyle yapacağım. Bu ne ya, düştüm yeter. Düştüm mapus.
Neredesiniz siz?
Düştüm mapus damlarına. Ne alaka düştüm mapus damlarına ne alaka şimdi diyecekler. Neyse be. Neyse ben hemen... Efendim? Efendim?
Ne videosu bu böyle?
Ne videosu mu?
He?
Ne videosu? He video biliyorum biliyorum.
Gel buraya bakayım.
He video mu?
Ne bu böyle?
Video mu?
Sencer.
Efendim? Tamam anne.
Ne bu video böyle?
Tamam anne merak etme. Tamam merak etme düzeltiriz.
Gel buraya dedim sana.
Tamam bir dakika. Geliyorum.
Sökeyim beğenir. Kimse beğenmez.
Ne? Ne?
Ne?
Gör, görev teknik dört kimse izlememiş. O kadar uğraştım görev teknik dört.
Ne biçim video öyle? Sen kendi yaşına göre video koy. Ne öyle? Neye benziyor?
Niye mi?
Evet, neye benziyor?
Tamam düzeltiriz.
Acayip şeyler koyuyorsun.
Mehmet Emin nasıl koyuyor?
Mehmet Emin de bayağı, Mehmet Emin de ben de, ben de oyun koyuyorum, ben de oyun koydum.
Oyunlar koyuyor, şeyler koyuyor. Ne ya? Bu ne? Girdim ne öyle? Bir şey benzemiyor. Adam almış boyunlarına bir şey takıyor, o kadar.
Ne? Hayda bu ne ya? O adam ben gençler <laughs> arkadaşlar geri geldi bir. Ya ben bu oyunun kararmasına ya. Tamam hadi uyuyoruz. Tamam tamam şu çatıyı. Tamam tamam neyse. Neyse biz çatıyı sonra düzeltiriz. Tamam çatıya gel. Gelir çatıyı artık düzeltiriz. O kadar çatı kalsın çatı kalsın sonra düzelteceğiz. E çünkü işte akşam olduğu için bir de canavarlar var burada. O zombi yok, iskelet yok. Oh mis gibi yaşasın burada ya. Evet ben nasıl yapacağım şunu? Abi çıkar mı? Abi çok merak abi çok merak çok dandik çok dandik yapmışlar ya. Yani oyun güzel. Ama şey kötü. Ya yeter. Şu çatıyı halledeceğim gitti ya. Çatıyı hallettikten sonra zaten bir şey kalmadı. Fırınları ekleyeceğim. Şaşmasını koyacağım. Elimdeki, elimdeki taşları satacağım abi. Elimdeki taşları satacağım. Oyuna Creeper, oyuna Creeper, oyuna Creeper mantığı, oyuna Creeper, Creeper. Oyuna Creeper mantığı olmadığı için, o oyunda Creeper mantığı olmadığı için, Creeper mantığı olmadığı için yani güvendeyiz yani. Yani Creeper mantığı olmadığı için. Ya bu ne? Reklam. Aramıza başlayacağım. İbrete alem, ibrete alem olsun diye yapıyoruz bunu ya. <laughs> Welcome to Epilepsy, Epilepsy, Epilepsy. Lan nasıl ismi? Extra, evet. İsmi söyleyemiyorum. Gene ismi ben unuttum ben. Expression etam, hesap şunu hatırladım, hatırladım. Expression Craft oynuyoruz. Expression Craft'ta ev yaptı taştan. Ve tarla kuracağım. Bu ha bu hardcore mu Minecraft hardcore'un bu Expression Craft var hardcore. Tamam bu kadar tamam bu kadar güzel. Aslında bir kat daha uzatalım da neyse kalsın. Ay kafama ay ben kafama tüküreyim. Nerede yerim? Kafam tüküreyim yok mu söylüyorum. Abi kapıyı nereden kapım neredeydi? Kapıyı nereye yapmıştı ben? Ulan kapıyı nereye yapmıştı? Bir var mı şurada? Kapıyı nereye yapmıştı ben? Bir de varsa. Dur şuradan yapsak. Abi burada düş. Bir dakika şurada. Tamam geliyorum. Al bakayım sen şunu. Al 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 yatağa bak çok ağır. Şunu kıramıyorum kıramıyorum. Bir tane hayvan ihtiyacı yok. Hayvanı da bineceğim eşek. Bundan sonra. Ha. Çok hızlı çıktı.
Bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Gençler ben bu gözümün ne diyor apşiden bu oyunu ne diyorsun bu flash'ta. Flash'ı. Oyunu görmediniz mi? Efsane. O ne oyunu yani oyunu. Uygulama efsane, haberiniz olsun. Ben kendimi iki tane. <sighs> Şuraya. Şuraya. Tekrar. Şuraya. Şuraya. Aa, buraya değil. Şuraya. Tekrar sandık koyuyorum çünkü oyunda kimse olmadığı için. Bu arada satayım mı? Ne yapayım bunlar? Lazım lazım olur şimdi falan. Ama abi güzel bir tane ışıklarım vardı. Doğru. Ona ya ben ne yap? Bir dakika. Şu bir düzeltelim en iyisi, biz bir, bir düzeltelim. Böyle kazmalı sağlam ama ametist kazmaya gitmeyeceğim çünkü ametist kazmaya kalkışırsak eğer o yolu kaybederiz bu evi. Bir de bir de oyunda bir de oyunda bir de oyunda gençler şey mantığı da var bir de gençler. Envanter, envanter koruma, envanter, envanter koruma mantığı yok mu? Bu Minecraft gibi değil. E bu oyun ölürse de eşyalarınız gidiyor. Yani alın eşyalarınız giderse de yani Allah rahmet eylesin. <laughs> Çok üzülürsünüz. Ben delirmedim yok yani. E, eşyalar geri, eşyalar geri gelmez. Eşyalar geri gelmezse onun için onun için ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Onun için bir soğuk su içelim. <laughs> Onun için bir soğuk su içelim. Onun için bir soğuk soğuk onun için bir soğuk su içelim abi. Onun için bir soğuk su içeceğim. İki tane fırın var. Oha, iki tane fırın getirmiş. Siz abi diyeceğiz. Bodoslama görmemişti biz. Önümde bir sürü odun da var. Oo yapayım yapayım. Basıyorum. Ben bu şeyden soracağım hadi. Size bak yemek de bari. İşte kaybol. Abi neredeydi bizim fırın? otuz dört tane fırın. Yeter de artar ya, yeter de artar. Ne kadar yaptık? Bu oyunda eşya steklenmiyor bu arada, haberiniz olsun. Oha kaç, oha kaç tane yapmış bu? Oha ben kaç tane yaptım? Ben kendime o kaç tane yapmışım? <laughs> Dur dur dur. Dur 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 dur. Kaç tane fırın koydum ben oraya?
Tamam tamam tamam. Bu uygulama tamam, bu uygulama lazım olur. Şey işte, işte virüs var ya, virüs var mı diye bakıyorum işte, virüs var mı diye falan filan bakıyorum işte. Koronavirüs önergesi işte bu. Bir tane birim varsa. Bu ne alaka? Bu ne? Ben de iki tane. Neyse iki tane koy bari. Hiç görmemişler gibi. Şu şimdi bize kalan on iki tane satak bari. on iki tane satak bari bari. Elimizdeki taşları ne yapacağız? Satacağız tabii ki. Hemen taşları satacağım. Sat. En masa satası bas bas bas. Elimizdeki tohumlar için tohumlar için de bir yer yapacağım. Tatlı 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 şey yapacağım. On iki bir mantığı olmadığı için işte kafamız kafa rahat, kafamız rahat. Bu taşlar bu taşlar niye bir liraya satılıyor? Anne de burada kalsın ya. Şimdi falan kuçe bir şey falan olduk ya, onları satırız. O de şey bulamadık tek sadece. Abi bunlar niye steklenmiyor ya? Abi bunlar niye steklenmiyor? Çok saçma, steklenmiyor elimizdekiler. Demir. Oha. Demir vallahi iyiymiş, para satarım. Ben onu yapmayacağım abi. Abi. Gençler. Gençler ben size, gençler ben size bir şey söyleyeceğim. Bu oyundaki ben bu şeyleri bulmak için ben bu şeyleri bulacağım diye ben bu şeyleri bulmak çok zor. Ben bu şeyleri bulmak için ben bu şeyleri bulmak için dünyayı turladım. Dünyayı en sonunda buldum. Kış biyomunda buldum. Bunu bulmak için. Şu elimizdekilerle bir ne yapalım ve volkan yapalım. <laughs> Tahta kapı. <laughs> Tahta kapımız var. Bu ne ya? O kadar fakir. Tahta kapımız var. Tahta kapı. Kapıyı kırabilirler mi? Evet tamam şey. Ee, üst katı nereye kurmayı planlıyoruz? Ee, ben bunları ben bunları böyle bodoslama dizdim ama şurada bu tamam kazmaya kırılır. Çıkacağız abi. Tamam şuradan çıkacağız. Koy. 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 Nasıl çıkacağız? Devam. Ay. Çıkalım. Tat. Çıkamıyorum. Tamam. Tamam tamam tamam, bu kadar yeterli. Şimdi ip lazım bize. Anne. Bir de şey lazım. İp lazım ki, bir de şey lazım ki. Şey yapak. Oğlum üç tane diyorsun. E üç tane geliyor elime. üç tane de dokuzlu olması gerekmiyor bir tanesinin. Evet abi bizde de var.
Çıkarsız bizi buradan. Vay, bir tane çatı lazım ama ama oyunda basamak mantığı var mı ki? Bir dakika. Gerçekten oyunda basamak mantığı var mı? Yok, var mı yok mu diye bakayım ben bir. Bir bakayım bir dakika, ben bakayım. Efendim.
Sencer, tableti bırak bakalım biraz.
Evet arkadaşlar, geri geldim. Geri şöyle bir sıkıntı var. Şey yok oyunda maalesef. Oyunda maalesef basamak mantığı yok, ondan dolayı hiçbir şey gelmiyor.
Hey, sweetie, let's get you clean up. No.
Ne ya? Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ee, video bu kadardı. Niye bu kadar, niye bu kadar kısa oldu, niye bu kadar kısa yaptın diye soranlar var. Gençler bu kadar oldu, bu kadar olsun. Gençler videonun sonuna gelen bu kadar, yani bu kadar olsun. İkinci partını bölüm ikisi bugün çekeceğiz. Bölüm ikisi bugün çekeceğim. Ya böyle olsun. Bir tane böyle bir tane maden dedik. Maden işte böyle yani böyle olsun işte dedik. Ee, temiz her bir sabah. Tarlayı ikinci bölüme saklıyorum. Bir daha şimdi yapabilir miyim bilmiyorum. Ben neyse sonra yapacağım ya. Yani ikinci bölümde ikinci bölüm ikinci bölümde tarla yapacağız zaten. Tarla için alan kuracağız. O sera sera için biraz odun keseceğim. Odun kes bir yer zaten çünkü üstümüze bakmadı. Bir tek bir buçuk stek odun var zaten. Tahta tahta var zaten, ben bunları kullanırım. Bir bakar. Görüşürüz. Böyle.